Evet, böylelikle de e, soruya bir anlamda cevap vermiş
Tabii.
Aslında şöyle bir örnek de verebiliriz.
olduk. Buyurun.
Şimdi Kürt sorunundan bahsettik.
Hı hı.
Atatürk döneminde durum nedir? Toprak ağaları batıya getirilmiştir. Topraklar bölgede yaşayan halka dağıtılmıştır. Ve sen burayı kendin ek, kendin biç ve bağımsız ol denmiştir. Ha, o bölgenin en büyük sıkıntısı şu. Yani e, aşiret bir yapı var. Yani modern bir yapı yok.
Feodal yapı.
Feodal bir yapı var. E, ve Atatürk bunu önlemeye çalıştı. Oraya bir modern görüntü kazandırma faaliyetleri içerisine girdi. E, tren yolları yaptırdı. O tarafa ulaşımı kolaylaştırma noktasında hamleler yaptı. Fakat Atatürk'ün vefatından sonra konu üzerinde durulmadı. Ve şu anki yaşadığımız sorunların temeli Demokrat Parti döneminde açıldı, atıldı. Yani bunu net olarak kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü toprak ağları tekrar Güneydoğu'ya gönderildi. Hangi sebeple gönderildi? Oy potansiyellerinden dolayı gönderildi. Çünkü halkta tek tek oy istemeyeceksin. Bir tane aşiretin ağasına pazarlığı yapacaksın ve cebinde bir sürü oy garanti. Ve sırf böyle ufak pazarlıklar yüzünden bizim Güneydoğu bölgesinin modernleşme süreci baltalanmıştır. Ve bu noktada Atatürk'ten sonraki devlet politikalarında da hatalar olmuştur. Ee, ve şu an içinde bulunmuş olduğumuz duruma maalesef gelmiş durumdayız. Ve bundan sonra da artık aklı selim düşünmek gerekiyor. Daha mantıklı düşünmek gerekiyor. Ve dünya böyle herkesin romantik takıldığı, herkesin birbirine gül verdiği, işte aa ne güzel siz de gelişin, siz de ilerleyin dediği ülkeler bütünü falan değil. Yani herkes birbirini harcamaya, kendi e, stratejik çıkarlar çerçevesinde projeler geliştirme arayışı içerisinde.
Eskiden de öyleydi. Yani fark eden bir şey yok yani.
Eskiden de öyleydi. Bu tarihi bir gerçekliktir. Ancak e, bizde son dönemde öyle bir e, rüzgar estiriliyor ki çok romantik, ya işte bak bunlar iyi adamlar, siz de gelişin, siz de dünya sistemine katılın. E o zaman sorgulanması gereken husus şudur. Yani buradaki liberallere veya <clears throat> aynı mantık içerisinde düşünen insanlara, dünyanın tüm kaynakları doğuda olmasına rağmen niye en zengin batıdır? E yani öyle ya, yani kaynaklar bende ama sen ileridesin. O zaman eşit paylaşımdan, özgürlükçü bir paylaşımdan bahsediyorsak e, o zaman e, bunun da eşit bir şekilde paylaşılması lazım. Sen işliyorsan bile buradaki kaynakları bana da eşit bir şekilde dağıtman gerekiyor. E, onlar hiçbir zaman insaflı değiller. Onlar ferdiyetçidir, bireycidir, kendisini düşünürler. E, biz toplumcuyuz. E, yani genel olarak etrafımızı, etrafımızdaki insanları düşünürüz ve daha sosyal insanlarız. Bizim milliyetçilik anlayışımız da bu sebeple farklıdır, insancıldır. Anlatabildim mi?
Altyapıları e, çok çok farklı. Şimdi artık
Bize başka bir şey öğrettiler, pardon. Yani bize doğulu gibi üretip batılı gibi tüketmeyi öğrettiler.
buyurun. Evet. Yani artık yavaş yavaş e, bu e, tüketim toplumu olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz ki bu konuyla ilgili ilerleyen dönemlerde de yine programlarımız olacak. Şimdi ben e, Hazır söz e, Sayın Göçer'deyken ben hemen sormak istiyorum. Türkiye'de Alevi e, açılımı e, yapıldı. Hep bugün bu açılımlardan gidiyoruz ama e, Alevi açılımını e, nasıl değerlendirdiniz?
Hı hı.
Hani bu olması gereken bir açılım mıydı? Hani Aleviler bu kadar baskı altında mıydı? Çünkü Türkiye'de bir dönemde e, mahalle baskısı tartışıldı. E, bu anlamda Alevilerin hakları elinde yok muydu? Yani hani tıpkı hani işte Kür, e, Kürtlerin işte bir takım haklarının olmadığını söyleyen bir grup gibi. Şimdi o etnik e, dini bir grup ortaya atıldı. Acaba hani Alevilerde de aynı e, haklar ellerinden alındı mı? Sizin görüşünüz ne?
Aa, şimdi Alevilik konusu ayrı bir konu. Ee, şimdi biraz önce mesaj atan arkadaş gibi siz de her şeyi biliyorsunuz ha tarzında mesajlar gönderebilirler. Fakat internet diye bir şey var. Google diye bir şey var. İlgili arkadaş girsin. Bunlar basit kavramlar, basit gerçekler. Ee, eğer ciddi konuları araştırırsa biraz sonra söyleyeceklerim ve daha önce söylemiş olduğum Kürtler konusunda söylemiş olduğum bilgilere ulaşabilirler. Ancak bunları dile getirmek şu anki Avrupa ve Avrupa'nın güdümündeki insanların ileri sürmüş oldukları görüş ve stratejilerle çeliştiği için ve medyada da ağırlıklı olarak onların sözü geçtiği için tabii arkadaşa tuhaf geliyor olabilir. Osmanlı hakkında da o zaman farklı bir şeyler söylemek lazım. Madem Alevilikten açıldı, Alevilik nedir diye bakmak lazım. Şöyle çok ayrıntılı bir araştırma yapmış değilim fakat dediğim gibi okuduklarım kadarıyla olay şudur. Alevilik tümüyle bir Türk mezhebidir. Yani bunun altını çiziyorum. Türk mezhebidir. Göçebe Türkmenin İslam yorumudur diyebiliriz. Çünkü
Mezhep demeyelim aslında.
yani bir, bir, bir nevi yorum. Şimdi şöyle algılayalım. Ee, Türk boyları var. Müslümanlığı kabul ediyorlar. Fakat birdenbire bu adamlar göçebe. Yani bir yerleşik yaşamıyorlar. Yani yer değiştiriyorlar sürekli olarak. Ve bir takım İslami ilkeler onlar açısından zor gelmiş olabilir. Ve Türkler de bir anda pat diyerekten bütün esaslarıyla beraber kabul etmiş değiller İslam'ı. Bu Alevilik dediğimiz olgu e, İslami unsurların göçebe Türkmenin kendisine uydurulmuş halidir diyebiliriz. İşte değer yargılarının ön planda tutulduğu, işte insanın kendisini geliştirme, kamil insana ulaşma olgularının ön planda tutulduğu bir anlayış. Ancak ameli yönü, hani şekli ibadet yönü birazcık bizim mezhebimize göre daha az seviyede diyebiliriz. Ancak bunu kalkıp da dışlamamız mümkün değil. Şöyle, Osmanlı'nın kuruluşunda ve Balkanların Müslümanlaşmasında Bektaşilerin payı oldukça yüksektir. Bunu Osmanlı kayıtlarına baktığında çok net olarak görmemiz mümkün. Ve Yeniçeriler içerisinde Bektaşilik oldukça yaygındır.
Osmanlı'nın ilk döneminde herhangi bir sıkıntı da yoktu. Hani Alevilik, Sunnilik şeklinde. Şehirliler ağırlıklı olarak Sunni dediğimiz gelenek içerisinde, göç, göçebeler ve dağda yaşayanlar ve göçebe hayat sürenler ise genelde Alevi inanç sistemini benimsemiş bir anlayış içerisindeydi. Alperen dediğimiz olgu, işte cihat dediğimiz olgu aslında Bektaşiliğin orijinal kaynaklarıyla iç içedir. Peki sorun nerede çıktı diyecek olursak, sorun sanırım Yavuz döneminde ortaya çıkıyor. Çünkü Şah İsmail var, Yavuz var ve burada bir iktidar mücadelesi var. Burada bir tavır alma söz konusu oldu. Yani Şah İsmail'in işte Türk boylarından, Türk liderlerinden bir tanesi olması sebebiyle Alevilerin Şah İsmail'den yana tavır alması söz konusu ve Yavuz'un da bunu düşman olarak algılayıp ortada bir gerilime sebebiyet vermesi. Yavuz döneminden sonra Sunni Alevi şeklinde bir gerilim ortaya çıkmış durumda. Ve baktığımızda Alevi dediğimiz insanlar bizim kültürümüzden, bizim anlayışımızdan çok farklı değildir. Ve biz de Alevilikten etkilenmiş durumdayız Sunni inancı. En basit örneği biz de Hazreti Ali'yi severiz. Dikkat edin, yani dört halife ve Ali biz de severiz. E, Kerbela'da biz de üzülürüz. Hasan ve Hüseyin şehit edildiği zaman biz de onlar için ağlarız. Yani Sunniyiz ama onlar için ağlarız. Gördüğüm, gördüğümüz kadarıyla baktığımızda bir takım Alevi unsurlar e, Sunni gelenek içerisinde mevcut. Alevi geleneğe baktığımızda Orta Asya'daki Türk dininin e, yani gök tanrı inancının bir takım uygulamalarının da hala e, bizim anlayışımız içerisinde mevcut olduğunu görüyoruz. Ya Alevilik inancında çok daha yaygındır. Mesela mezar kültü, mezarlara atalar kültüyle alakalıdır. Mezarlara bizim kadar önem vermezler. Bizde çok önemlidir mezar. Yani gideriz, süsleriz, dua okuruz başında ama diğer Müslüman memleketlere bakın. Mezar kültürü bizdeki kadar güçlü değildir. Yani bu
Ya burada yine bir yorumlama e, söz konusu mu diyelim.
Şimdi bakın ben size
bizim Alevilerle barışmamız lazım. Yani işin doğrusu bu adamlar farklı adamlar değil.
Hı hı. Yani evet, e, hani aynı toplumda yaşadık. Hani program başından beri diyoruz ki biz burada e, yüzyıllardan beri hep birlikte yaşıyoruz.
Can Bey size bir fiili durumla e, tarihi gerçekten bahsedeyim.
Buyurun. Buyurun.